Kimse bilmedi, yara geldi gitti, anlayamadım, anlayamadım. Ah hele herkeste bir nöbet değişim vardır, değişim vardır. Sıra geldi gitti, anlayamadım, anlayamadım. Ola herkeste bir nöbet değişim vardır, değişim vardır. Sıra geldi gitti, anlayamadım.
Ah ulan sevdanın sızısı çöktü içime, yara geldi yetti anlayamadım oy oy.
Ben dedim onu.
Sağ tarafım değil, sol tarafım değil, bak sağ tarafım yara geldi gitti anlayamadım oy oy.
Nasıl yapıyor?
Zaten ayağın şeyi o.
Ah sol tarafım değil, gel gör sağ yanım, yara geldi gitti anlayamadım.
Ayağının da biraz özelliği o.
Ah hele bakın bu yolda, bakın da ben bu yolda, bakın bu yollarda girdim sıraya, girdim sıraya, sıraya be sırayı beklerken koymam araya. Gönlümü o yara verdim kiraya, kira geldi gittim anlayamadım, anlayamadım. Gönlümü o yara verdim kiraya, kira geldi gittim anlayamadım, anlayamadım, anlayamadım.
Ah hele kurban ermedim menzil avara kaldım, gariban başımı dertlere sal çaldım. Esen rüzgar ile o yara saldım, yara geldi gitti anlayamadım, anlayamadım. Esen rüzgarına bir name saldım, yara geldi gitti anlayamadım.
Ah hele aşık olan aşkın yolunu bekler, yolunu bekler. Sabır eder o günü güne ekler, o günü güne ekler.
Ah hele güzelim bozkırda bitti çiçekler, kıra geldi gittin anlayamadım, anlayamadım. Güzelim bozkırda açtı çiçekler, kıra geldi gittin anlayamadım, anlayamadım, anlayamadım.
Bülbülün misali düşmüşem zara, düşmüşem zara, e, derde, bir derde düşersen çareyi ara. Gözlerimin yaşı döndü pınara, dere geldi yetti anlayamadım. Ah gözlerimin yaşı döndü pınara, dere geldi gitti anlayamadım.
Ah hele Ozan Bakı asla etmedim, tasa etmedim tasa, o aşk ile düştüm ehli ihlasa, ehli ihlasa. Ah hele bin bir kelamdaydı Hazreti Musa, Tura geldi gitti anlayamadım, anlayamadım. Ola bin bir kelamdaydı Hazreti Musa, Tura geldi gitti anlayamadım, anlayamadım, anlayamadım.
Aşık emin oldu bende, bendeki sıra, bendeki yara, yara benden ola bu derde çare, bu derde çare. Mansur oldum bir gündeki yüz kere, dara geldi gitti anlayamadım, anlayamadım. Mansur'a eş oldum çekildim dara, dara geldi gitti anlayamadım, anlayamadım, anlayamadım.
Ben anlarım insanların merdinden, payım aldım aşıkların derdinden. Dışarıdaki dolapların ardından fare geldi gitti anlayamadım.
Orası türkü olur, yukarıdan çal ya.
Hep aynı makam ya, biraz değişik.
Ah hele dinle benim emin oğlu, derdim var, derdim var, kül oldum, kül bittim, kimse bilmedi, kimse bilmedi. Halı oldum yollarına serildim, yol oldum yol bittim, kimse bilmedi, kimse bilmedi. Halım oldum yollarına serildim, yol oldum yol bittim, kimse bilmedi, o yar bilmedi. Bak, bak.
Bala nazlı yarım bedenine sarıldım, çül oldum çül bitti kimse bilmedim oy oy. Ak gerdana dana dana dizilmiş, hal oldum hal bittim kimse bilmedim oy oy. Ak gerdana dana dana dizildim, hal oldum hal bittim kimse bilmedi.
Ah hele bu dert bana yıllar yılı işledi, yıllar yılı işledi, bilmiyorum hangi tarih başladı. Ben ipliktim cercefinde işledi, tel oldum tel bittim, anlayamadım, anlayamadım. İplik idim cercefinde işledi, tel oldum tel bitti, kimse anlayamadım, anlayamadım. Tel oldum tel bitti, kimse bilmedi, kimse bilmedi.
Mansur oldum ben bir dara çekildim, çekildim. Mansur oldum ben bir dara çekildim. Kız kapında böyle boynu büküldüm. Gönül bahçesine çiçek ekildim. Gül oldum gül bitti kimse bilmedi, kimse bilmedi. Gönül bahçesine çiçek ekildim. Gül oldum gül bittim kimse bilmedi.
Hak hele yanağım oyuldu gözüm yaşından, gözüm yaşından, anlamadım bu feleğin işinden, işinden. Ah hele Leyla gibi çok koşturdu peşimden, çöl oldum çöl bittim, hatta bir çöl oldum çöl bitti bilen olmadı, anlayamadım.
Bana yana.
Çöl oldum çöl bitti bilen olmadı. Bilmediler ki. Çöl oldum çöl bitti bilmediler ki de.
Ah olan yürüdüm menzile
Anlayamadım, anlayamadım.
Anlayamadım.
ulaşamadım. Kaderin dağından ben aşamadım, ben aşamadım. Tutuldu dillerim konuşamadım. Lal oldum lal bittim anlayamadım. Kimse bilmedi. Ah gül yüzünü gördüm konuşamadım. Lal oldum lal bittim kimse bilmedi.
Ah hele bu Ozan Baki'nin ne tapusunda, bu Ozan Baki'nin var tapusunda. Bozulmuş bir kimya kapısında, hak kapısında. Erenler derenler babında, hak kapısında. Kul oldum kul bittim anlayamadım, bilen olmadı. Erenler babında, hak kapısında. Kul oldum kul bittim, bilen olmadı.
Emiroğlu durmaz gözümün seli, ben deli değildim yar etti deli, yar etti deli. Gönül bostanına karpuz misali, kal oldum kal bittim kimse bilmedi, kimse bilmedi. Gönül tarlasına kavun misali, kal oldum kal bittim kimse bilmedi.
Aldanma dünyanın zevk sefasına, kim inanır elin Mustafa'sına, emmimin oğlunun kel kafasına, kıl buldum kıl bittim kimse bilmez.
Bizdeki bu aşk söyletir bizi, Hakka riayet söyletir bizi. Bizdeki bu aşk söyletir bizi, Hakka riayet söyletir bizi.
Aşkın denizi boylatır bizi, aşkın kervanı eyletir bizi. Aşkın denizi boylatır bizi, aşkın kervanı eyletir bizi.
Seyredin meşki bu cennet köşkü, Allah'ın aşkı söyletir bizi. Seyredin meşki cennetin köşkü, Allah'ın aşkı söyletir bizi.
Adem'dir atan, bitmedi hatan, belki de şeytan söyletir seni. Adem'dir atan, tükenmez hatan, belki de şeytan söyletir seni. Ben öyle dedim ama sen baktım yok yine aynı şeyde değil.
Aynı şey daha ben aynı şeyi şey ettim de.
De hadi de de.
Onun Rahmanı da olur, şeytanı da olur. Ya. <laughs>
Alnımda yazı, içimde sızı, ehlullah feyzi söyletir bizi. Alnımda yazı, içimde sızı, ehlullah sözü söyletir bizi. Kardeş ayağı ben açayım, bana uyarlasın. Sana ne? <laughs>
Bitmedi ahın, nerede dergahın, belki günahın söyletir seni. Bitmedi ahın, nerede dergahın, belki günahın söyletir seni.
Alemde baki, akibet baki, belki de baki söyletir bizi. Alemde baki, akibet baki, o ismi baki söyletir bizi.
Ey emin oğlu ciğerin dağlı, kolların bağlı söyletir seni. Ey emin oğlu ciğerin dağlı, kolların bağlı söyletir seni.
Eyvallah. <laughs> Güzel değil mi?
Güzel oldu.